Çok saçma bir şey yaptım. Neyse videoya başlayalım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar değişik bir challenge yapacağız arkadaşlar. Nasıl anlatsam bilmiyorum. Ama böyle kırmızı, mavi renkler boyadım arkadaşlar buraya. Şimdi hangisini dokunursam arkadaşlar onu giyeceğim. Kırmızı, mavi. Hangisine dokunursam gözlerimi kapatıp dokunacağım. Hangisine dokunursam onu giyeceğim arkadaşlar. Haydi o zaman başlayalım. Evet, dokunuyorum. Aa, kırmızı. Arkadaşlar zaten aslında kırmızı varmış. İyi, altımda yok. Neyse arkadaşlar, zaten videoda altım görünmüyor ki. Bakın üstümü göstereyim hatta size. Şimdi çakmak de. Altım siyah görüyorsunuz ama zaten videoda görünmeyecek. Arkadaşlar ben yani kırmızıyı beklemiyordum. Çünkü kırmızı rengini sevmiyorum. Aslında biraz da seviyorum diyebilirim. Ama yine de sevmiyorum lan, sevmiyorum lan, sevmiyorum lan. Neyse. Şimdi yeşilimiz nerede? Hemen yeşilimizi bulalım. Arkadaşlar bu normalde özgün olsun. Hemen şöyle tikimi atayım. Oh. Tikimi atıyorum arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, kırmızıya tik. O uymuyor mu? Neyse. Şuraya tik atalım. Arkadaşlar bu yazmıyor ya. İnşallah bu yazar. Vay anasını. Arkadaşlar ben hemen atıp geleyim bence. Arkadaşlar bununla da yapamasaydım kalp krizi geçirecektim ama yapabildim. Hadi videomuzu devam edelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kırmızıyı yaptık yazalım. Arkadaşlar yazıyorum ama görünürken. Oh. Bir şey yok, bir şey yok. Şöyle koyalım. Kırmızı, kırmızı. Ay ya siz de bir yer açın. Tamam. Şöyle yapalım. Kırmızı. Kırmızı. Neyse şöyle tık atalım. Kırmızı. Kırmızıya dokunduk yazalım. Kırmızıya Duk. Du. Evet. Şimdi yapalım. Başka renkler de koysaydım diyecektim ama neyse. Şimdi o zaman öbür rengimize geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım inşallah kırmızı çıkmaz. Kırmızı çıkarsa gelin denemek zorunda kalacağım. Evet. İkinci tura git. Şimdi ikinci turda hemen karşınızda olacağım arkadaşlar. İkinci tura giriyoruz. Aa! Evet arkadaşlar, ikinci tura gittim. Ay, ikinci tura girdik. Evet, ben hemen şurayı bulayım. Az önce kapattım. İnşallah bulurum. Arkadaşlar ben bulup geliyorum. Buldum. Evet arkadaşlar, dokunuyorum şimdi. Gözlerimi kapatıyorum. Ne çıktı? Evet arkadaşlar, mavi çıktı. Mavi mavi. Evet arkadaşlar, hemen maviyi giyip geliyorum. Arkadaşlar alın size mavi. Arkadaşlar kırmızı da var ama yani bir şey olmaz artık. Süpermen oldum. Diğer takımını hiç sevmem arkadaşlar. Evet. Galiba videomuzu bitirmenin zamanı geldi. İlk önce size bir resim çizmek istiyorum. Resim çizeyim. Sonra hemen bitirelim. Evet arkadaşlar, size resmimi gösteriyorum. Ama arkadaşlar bu kadar değil. Şimdi resmimizi güzelleştirelim. Evet arkadaşlar, resmimizi güzelleştirdim. Haydi hemen Minecraft'tan şurayı koparıp göstereyim size arkadaşlar. Koparıyorum. Şöyle. Kameraya bakarak kağıt çıkartma challenge'ı. Bakıyorum lan ben. Evet arkadaşlar, bakın resminiz. Şunlar ne diyor? Arkadaşlar bakın, şunlar ne diyorsanız onlar bulut. Tam güzel yapamadım gibi sanki. Evet arkadaşlar. Hemen videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle video istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bye bye.